Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu bebeklerin ne zaman başlarını dik tutabileceklerine dair bilmeniz gereken her şey hakkında kısacık bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde bebeğinizden nasıl bir beklenti içerisinde olmanız gerekiyor, ne zaman doktoruna gitmeniz gerekiyor, başlarını daha erken dik tutabilmeleri için nasıl egzersizler yapabilirsiniz ve eğer yapmazsanız ya da başını desteklemeden bir şekilde tutmaya çalışırsanız hangi sıkıntılar yaşarsınız, kısaca bunlara değinmeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde konuya geçelim ve konumuzu bekletmeyelim. Bebekler doğdukları andan itibaren gittikçe azalan oranlarda ebeveynlerine ihtiyaç duyarlar. Ya da şöyle başlayalım. Bebeklerde yeni doğan dönemi size en çok ihtiyaç duydukları ve her aşamada destek vermeniz gereken dönem olacaktır. Yeni doğan bebekler genel itibariyle başlarını kendi başlarına tutamazlar. Bu nedenle onları tutan kişi boyun kasları daha da gelişene ve kendi başlarına baş kontrolünü sağlayana kadar başlarını desteklemek zorundadırlar. Bunun için genellikle bu şekilde bir destek veriyoruz arkadaşlar. Bebeğinizi kucağınıza aldığınızda elinizi başının arkasına koyma alışkanlığını edinmeniz gerekiyor. Bebeğe göre değişmekle beraber genellikle 4. ay itibariyle baş tutma yeteri kadar gerçekleşir ve eğer bebeğiniz 3. aya kadar yeterli miktarda baş tutması sağlayamamışsa doktor kontrolü yapılmalı ve doktor tarafından gerekirse muayene sonrasında da testler istenmelidir. Bu arada bazı bebeklerin doğumdan itibaren başlarını tutabildiğine de şahit olduğumu belirtmem gerekiyor. Sorumuzu soralım. Bebekler ne zaman başlarını dik tutabilirler? Az önce de söyledim arkadaşlar. Doğumda bebeğinizin başı desteklenmezse geriye doğru düşebilir ve yaralanmalar gerçekleşebilir. O yüzden yeni doğan döneminden itibaren bebeğin başlarını destekliyoruz. Genellikle yeni doğan döneminden birkaç ay içerisinde yaklaşık olarak 4 aylık olana kadar kasları gelişecek, güçlenecek ve sonunda bağımsızlık kazanacaklar. Yeni doğmuş bir bebek ilk bakışta yatıyormuş gibi görünse de ya da yaptıkları ufak oyunlar, hareketler yapıyormuş, başka bir şey yapmıyormuş gibi görünse de bunlar yavaş yavaş gelişimlerini kat ederler ve bu tarz ufak oyunlar sayesinde çocuklar bir sonraki aşamaya geçerler. Farklı bebekler farklı hızlarda gelişirler ancak genellikle aynı dönüm noktalarını aynı sırayla takip ederler. Mesela ilk olarak kafasını kısa süreli kaldırıp indirecekler. Yani kafasını kaldırmaya çalışacaklar. Sonraki aşamada daha uzun süre kafasını tutup etraftaki oyuncaklarla ya da farklı şeylerle izlemeye, farklı şeylerle iletişim kurmaya çalışacaklar. Yaklaşık olarak 3. ay civarında çocukları kucağımızda destekli bir şekilde oturtalım diyoruz. Eğer bebeğiniz 3. aya kadar kafasını düzgün bir şekilde kontrol edebilir hale gelmemişse, yani baş kontrolü yoksa bu durumda kucakla destekli oturtmaya başlamıyoruz ve doktora gidiyoruz. Az önce de söylemiştim. Eğer destekli bir şekilde kucakta oturtmuşsanız sonraki aşamada desteksiz oturmak, sonrasında yürümeye başlamak gibi diğer dönüm noktalarına yavaş yavaş ilerleyeceklerdir. Bütün bebeklerde aynı sırayla ilerler ama bu aylar biraz önce biraz sonra olabilir. Oradaki kişisel özellikleri, kişisel spesifik durumları doktorunuz tarafından konuşmalı ve çocuğunuz özelinde doktorunuz size bunu anlatmalı. Yaklaşık olarak 3 aylıkken çoğu bebek karın üstü yatarken başlarını ve göğüslerini yukarı kaldıracak şekilde şınav pozisyonuna geçebilir.
Ve gene yaklaşık 4 ay civarında bebeğiniz muhtemelen tam baş kontrolüne sahip olması gerekir. Yaklaşık olarak 7 aylık olduğunda yardımsız bir şekilde oturabilecek ve bundan bir süre sonra da 1. yılın sonuna doğru, yani 12. ay, 10 ay civarına doğru da emekleyen ya da sürünen bebeğinizin yardım almadan oturma pozisyonuna geçmeyi öğreneceğini göreceksiniz. Bunların hepsi gelişim basamaklarıdır ve genellikle bu anlattığımız sırayla ilerleyeceklerdir bütün bebeklerde. Parantez açıyorum. Emekleme bir gelişim basamağı değildir arkadaşlar. O yüzden bebeğiniz emeklemeden de oturma pozisyonuna direkt geçebilir. Benim bebeğim emeklemedi falan diye korkmayın. Peki bebeğinizin başını desteklemek neden önemlidir? Şöyle arkadaşlar, bebeğinizin kafasını desteklenmemesi istenmeden gerçekleşebilecek bazı yaralanmalara yol açabilir. Bu yüzden hayati öneme sahiptir. Bebeklerin yaralanmalarını engellemek için başlarını destekliyoruz ama bu ekstra olarak gelecekteki dönüm noktalarına daha kolay bir şekilde ulaşmalarını sağlayacak bir durumdur. Boyun kasları zayıf, baş kontrolü yetersizken bebekler pozisyonel boğulma dediğimiz bir durumla karşı karşıya kalabilirler. Bu uyurken eğer hiç destek verilmez ise başlarının öne doğru katlanabileceği ve katlandığı için de nefes borularının sıkışabileceği ve nefes almalarının engellenebileceği anlamına gelir. Pozisyonel boğulma dediğimiz şey uyuyan bir bebek doğrudan yetişkin gözetimi altında olsa bile kötü sonuçlara yol açabilir arkadaşlar. Bu nedenle kafa kontrolü ne kadar erken geliştirirse bu bebek o kadar sağlıklı olacaktır, o kadar güvenli olacaktır. Bebeğiniz henüz kafa kontrolünü sağlayamamış ise bebeğinizi pozisyonel boğulmadan korumak için ister gece, ister şekerleme, ister uzun uykular fark etmez. Bebeğinizi düz bir zeminde, sert bir yatağa ve sırt üstü yatırıyorsunuz arkadaşlar. Daha öncesinde hatırlarsanız bebeklerde güvenlik uyku şeklinde bir video hazırlamıştım ve bu videoda sizin bebeğinizin sadece sırt üstü yatırılması gerektiğini anlatmıştım. Defalarca bunu anlattık ama hala hastanelerden, üniversitelerden ya da farklı yerlerden taburcu olan bebeklerin oradaki görevliler tarafından yan yatırılması gerektiğinin daha güvenli olduğunu söyler cümleler duyuyoruz. Arkadaşlar net bir şekilde söylüyorum. Yıl 2022. Daha önceki dönemde de söylemiştim. Bebekleri sadece sırt üstü yatırıyoruz. Yan yatırmıyoruz, yüzüstü yatırmıyoruz. Peki soracaksınız, bebeklerin boyun gücünü geliştirmesine nasıl yardımcı olabiliriz? Hangi egzersizleri yaparak bebeğimizi hızlı bir şekilde ilerleyen aşamalardaki gelişim basamaklarına yolcu edebiliriz? Bebeğinizi başını dik tutmaya açıkça öğretmek, bak yavrum böyle yapacaksın, işte şu egzersizleri yap, indir kaldır kafayı vesaire diyemezsiniz. Fiziksel ve gelişimsel olarak hazır olduklarında bu beceriyi genel olarak doğal olarak öğreneceklerdir. Bununla birlikte sık sık karın üzerinde koyarak çocuğunuzun ilerlemesini destekleyebilir ve bunu yapmanız da gerekmektedir. Tummy time egzersizleri hakkında daha öncesinde kısa bir video hazırlamıştım ama kısaca burada da biraz değineceğim. Bebeğin günlük rutininin önemli bir parçası olması gerekiyor ve bebeğiniz hastaneden eve gelir gelmez, yani 1-2 ay beklemeden hemen başlanması gereken bir egzersizdir. Tummy time dediğimiz şey öyle havalı bir şey değil arkadaşlar. Çocuğun karın üzerinde zaman geçirmesi anlamına gelir. Ve karın üzerinde geçirdikleri zamanı bebeğinizin gününe dahil etmek fiziksel gelişimleri için çok önemlidir. Bunun yanında Çocuklar karın üstü zamanlarındayken daha fazla nesneyi görebildikleri ve onlarla iletişim kurabildikleri için zihinsel aşamada da bir sonraki aşamaya götürmede yardımcı olacaktır. Günde 3 ila 5 dakika ile başlayın ve bebeğiniz bunu tolere edebildiği sürece yavaş yavaş artırabilirsiniz. Yeni doğan dönemdeki bebeklerin kısa bir süre için başlarını hafifçe yukarı kaldırıp tekrar kafayı yere koyduklarını göreceksiniz. Bebekler büyüdükçe başlarını daha uzun süre dik tutabilirler ve düzenli tummy time egzersizleri, yani karın üstü egzersizleri yaparsanız baş, boyun ve omuz kasları, sırt kasları, bacak kasları, kol kasları hızlı bir şekilde güçlenecektir ve bir sonraki aşamaya daha erken gideceklerdir. Hani erken dönemde katı besin başlamak isteyen anneler için özellikle duyurulur. Dikkatli bir şekilde planlanmış karın zamanı özellikle önemlidir. Çünkü güvenlik nedenleriyle bebekler tüm uyku zamanlarında sırt üstü yatırılmalıdırlar. Sırtlarında çok fazla zaman geçirmek bebeklerin hareketlerini ve farklı objeleri keşfetmelerini ve boyun kaslarının gelişimlerini engeller. Aynı zamanda kafa arkasında düzleşmelere de neden olacaktır. Bu nedenle karın zamanında bebeğinizin gününe kasıtlı olarak dahil ederek bunu telafi etmek çok önemlidir arkadaşlar. Peki karın üstü egzersizleriyle birkaç tane ipucu verelim ve sonra videoyu yavaş yavaş kapatmaya çalışalım. Doğumdan başlayarak her bez değişiminden sonra birazcık karın üstü zamanı yapmak, yani bebeğinizi yüzüstü çevirip orada biraz zaman geçirmesi sağlamak çok önemlidir. Bu bebeğinizin daha erken dönemde ileriki aşamalara geçmesine yardımcı olacaktır. Yüzünüzü başlangıçta bebeğinizin yüzüne yakın olacak şekilde konumlandırmak ona yardımcı olabilir. Daha uzun süre ağlamadan ya da sıkılmadan zaman geçirmesi sağlayabilir. Bebeğiniz büyüdükçe daha uzun mesafeleri görebilir ve renklere, diğer ayrıntılara odaklanabilir. Doğduğunda yaklaşık olarak 30 santimetrelik sabit bir odağa sahip olan bir bebeğinizin ilerleyen aşamalarda 3 ay 4 ay civarında tüm odayı görebildiğini ve tüm odadaki nesnelere hakim olabildiğini biliyoruz. Bebeğiniz ne kadar küçük olursa olsun insan yüzlerini görmekten zevk alırlar. Bunun yanında yüksek kontrastlı resimler ya da parlak renkli kitap açmak onun karın zamanı boyunca başını kaldırmasını teşvik edebilir. Aynı şekilde ışıklı, müzikli, yanıp sönen oyuncaklar da bu süreyi artırmanı sağlayacaktır. Genellikle aileler bu karın üstü zamanında bebeklerin çok durmak istemediğini söylüyorlar. Yapacağınız en önemli, en kolay yöntem şu arkadaşlar. Bu emzirme yastıklarınızı çocuğunuzun önüne bırakıyorsunuz ve bebeğinizi gövdesinin üst kısmını, kollarını bu yastığın üzerine bırakmasını sağlayacaksınız. Bu şekilde bebek ileride oynayan ya da hareket eden ya da parlayan bir nesne gördüğü anda ya da sizi gördüğünde bebeğiniz size doğru bakmaya çalışacaktır. Ve bu da orada geçirdiğiniz zamanın uzamasına ve dolayısıyla daha erken dönemde diğer aşamaya kat etmenizi sağlayacaktır. Eğer bebeğiniz her bu egzersizi yapmaya çalıştığınızda huysuzlanıyorsa onu kucağınıza koymayı ya da bebeğiniz üzerinde olacak şekilde uzanmayı deneyin. Onu göğsünüze koyabilirsiniz ya da elinize alıp bu süpermencilik oyununa dönebilirsiniz. Yani bu şekilde çocuğunuzun zaman geçirmesini bir şekilde bahanelerle uzatmanız gerekiyor. Bebekler anne ve babalarıyla fiziksel olarak temas kurduklarında kendilerini daha rahat hissettikleri bir gerçek. O yüzden hiçbir şeyde durmuyorsa mecburen çocuğunuzu kucağınıza alıyorsunuz ve kucakta bunun zamanı geçirmesini arttırmaya çalışıyorsunuz. Peki ne zaman doktora gitmek lazım ve bunu nasıl takip etmek gerekiyor? Bebekler kendi hızlarında gelişecektir demiştik arkadaşlar. Unutmayın. Her bebeğin kendi hızı olacaktır. Ancak Kilometre taşlarında çok fazla gecikme olması bir soruna işaret edebilir. Bebeklerde ilk aylarda her ay yeni bir yetenek gelişecek ve her ay düzenli olarak çocuk doktoru kontrolüne gitmek çok önemlidir arkadaşlar. Ve doktora gittiğinizde doktorunuzun sadece anormal bulguları söylemesi kadar normal bulguları da belirtmesi çok önemlidir. Mesela 9. ayda otizm, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite ya da sözel gelişim konusunda çocukları gözlemliyoruz. Ve bu konuyla ilgili biliyorsunuz 9. ay, 18. ay ve 24. aylarda bir kontrol sürecimiz var. Çocukta hiçbir sorun olmasa da, aileler böyle bir şikayetle gelmese de 9. ayda herhangi bir sorunumuz var ya da yok dememiz gerekiyor. Demezsek ne oluyor? Varsa zaten söyleniyor, yönlendiriliyor. Demezsek o çocukta herhangi bir rahatsızlık yok mu? Yoksa doktorumuz bu konu hakkında gözlem yapmadı mı? Bu konuyla ilgili arada kalıyoruz. Arada kalmamak adına arkadaşlar anormal bulgular kadar normal bulguların da sözlü olarak dile getirilmesi ve ailelere ufak notlar düşülmesi gereklidir. Eğer böyle yapmazsak herhangi bir sorun geliştiğinde bir sürü testler yapmak ve farklı farklı bölümlere gitmek için gerçekten ciddi zaman harcamak ve ciddi miktarda psikolojik olarak strese girmek içten bile değil. Her doktora gittiğinizde bebeğinizin gelişim basamağına uygun bir şekilde doktor kontrolü yapacaktır ve normal olarak ailelere bilgi verilecektir, notlar tutulacaktır. Tüm bunlara rağmen herhangi bir şey gözlemlemiyorsanız ve 3. ayında hala bebeğiniz baş kontrolünü yapamamışsa çocuk doktoruna gitmeyi ve gerekirse testler üzerinden de adım atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu konuyla ilgili benim size vurgulamak istediklerim burada bitiyor arkadaşlar. Yeni bir konu ya da yeni bir sorunuz varsa alt kısımda benimle paylaşırsanız, evet birebir cevap yazmıyorum ama ben bu mesajların büyük bir çoğunluğunu okuyarak onlara dönüş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi iş çıkarttım bugün. Ama başını kontrol ediyor bizimki.